Tekirdağ'dan deprem bölgesine yardım toplanmaya başladı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilde yıkıcı bir etkiye ulaşan depremzedelere yardım etmek üzere Tekirdağ'da çalışmalar başladı. Tekirdağ Valiliği önündeki yardım tırına kışlık malzemeler bırakabilirsiniz. Yarın akşam yedi Şubat saat on sekize kadar yardım tırı valilik önünden yardımları kabul edecek. Bölgede ihtiyaç sahiplerine tasnif sırasında karışıklığa ve zaman kaybına yaşanmaması adına yetkililer kolilerin üzerine içinde ne olduğunu yazan bilgi notları yazılmasını talep ediyor. Tüm Tekirdağlılara duyurulur. Tekirdağ'dan deprem bölgesine yardım toplanmaya başladı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilde yıkıcı bir etkiye ulaşan depremzedelere yardım etmek üzere Tekirdağ'da çalışmalar başladı. Tekirdağ Valiliği önündeki yardım tırına kışlık malzemeler bırakabilirsiniz. Yarın akşam yedi Şubat saat on sekize kadar yardım tırı valilik önünden yardımları kabul edecek. Bölgede ihtiyaç sahiplerine tasnif sırasında karışıklığa ve zaman kaybına yaşanmaması adına yetkililer kolilerin üzerine içinde ne olduğunu yazan bilgi notları yazılmasını talep ediyor. Tüm Tekirdağlılara duyurulur. Tekirdağ'dan deprem bölgesine yardım toplanmaya başladı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilde yıkıcı bir etkiye ulaşan depremzedelere yardım etmek üzere Tekirdağ'da çalışmalar başladı. Tekirdağ Valiliği önündeki yardım tırına kışlık malzemeler bırakabilirsiniz. Yarın akşam yedi Şubat saat on sekize kadar yardım tırı valilik önünden yardımları kabul edecek. Bölgede ihtiyaç sahiplerine tasnif sırasında karışıklığa ve zaman kaybına yaşanmaması adına yetkililer kolilerin üzerine içinde ne olduğunu yazan bilgi notları yazılmasını talep ediyor. Tüm Tekirdağlılara duyurulur. Tekirdağ'dan deprem bölgesine yardım toplanmaya başladı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilde yıkıcı bir etkiye ulaşan depremzedelere yardım etmek üzere Tekirdağ'da çalışmalar başladı. Tekirdağ Valiliği önündeki yardım tırına kışlık malzemeler bırakabilirsiniz. Yarın akşam yedi Şubat saat on sekize kadar yardım tırı valilik önünden yardımları kabul edecek. Bölgede ihtiyaç sahiplerine tasnif sırasında karışıklığa ve zaman kaybına yaşanmaması adına yetkililer kolilerin üzerine içinde ne olduğunu yazan bilgi notları yazılmasını talep ediyor. Tüm Tekirdağlılara duyurulur.
Tekirdağ'dan deprem bölgesine yardım toplanmaya başladı. Merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ilde yıkıcı bir etkiye ulaşan depremzedelere yardım etmek üzere Tekirdağ'da çalışmalar başladı. Tekirdağ Valiliği önündeki yardım tırına kışlık malzemeler bırakabilirsiniz. Yarın akşam yedi Şubat saat on sekize kadar yardım tırı valilik önünden yardımları kabul edecek. Bölgede ihtiyaç sahiplerine tasnif sırasında karışıklığa ve zaman kaybına yaşanmaması adına yetkililer kolilerin üzerine içinde ne olduğunu yazan bilgi notları yazılmasını talep ediyor. Tüm Tekirdağlılara duyurulur.